Üç, iki, bir uyandır. Başlayalım.
Adam kimi uyandıracak?
Ya uyandırın biriniz. I see you. Yes, Daha yeni başlayacağız Melek Hocam. Daha bu başlangıç.
Yes!
Ya sen bana de şey yapmanı böyle yapsan yeter uzaktan, tamam mı? Rahat ol, tam böyle yap. Hah böyle, tamam. Tam bak şimdi. Bak şimdi izle beni. Öğreteceğim sana bak şimdi. İzle beni, izle.
Tamam gidiyorum.
Bak şimdi. İyi. Pardon.
Buradayım. Yes!
Bekle bir dakika. Olur mu? Enerji olsun ya, kusura bakma. Bir de olursa cips. Hadi kaç. Allah lazım ya. Beynim çalışmıyor. Oynayacak mısın sen? Oyun. Oynayacak mı oyun? Ha? Oynayacak mı? Saçların güzel olmuş ya, ben de böyle öreceğim sonra.
Yes!
Ablam tatile gitti gerçi ama.
Brezilyalı oldum şimdi.
Ama güzel olmuşsun sana. Ben, ben de kendi saçlarımı öreceğim sonra da ablam dedi ki çok uzun sürüyor. En az iki saat sürüyormuş.
Yo bir saat. Kızlar için bir saat ama erkekler için iki saat.
Bir saat de.
Çünkü
Ya çok zor. Ablam tatilden dönsün.
saçlar ne kadar güzel olmuş.
Ya ben de böyle yapacağım saçlarımı ama işte.
Buradayım. Yes.
Oynayan mı Melek Ece? Oynanıyor mu? Sonra mı oynayacağım?
Evet.
Bir şey oynayacağım mı Yasemin?
Yok.
Emin misin?
Evet.
Devam edelim mi? Dikkat et, kırma bir yerini, kırma.
Yok.
Sen kaç, ben tamam deyince kovalayayım ben seni, tamam mı? Oynayalım mı?
Evet.
Ha?
Evet evet.
Senle oynuyoruz zaten.
Ne demek?
Ama o yüz tarzı ya.
Gel gel. Gel buraya açın.
Aa. Kaç.
Açıyorum. Tamam.
Canım benim, sen orada durma. Kola geliyor bu arada.
Anne tamam ya.
Oğuz abi teşekkür ederiz. Sağ olasın.